Selam dostlar. Bugün hep birlikte bir airdrop challenge'a başlayacağız. dört farklı ağda her birine yüzer dolar ayırarak airdrop işlemleri yapacağız. Ve bu işlemler sonucunda gelen airdroplarla ne kadar kazandığımızı, ne kadar karlılığa ulaştığımızı göreceğiz. Kullanacağımız dört ağ zksync era, layerzero, Polygon Z K E V M ve Starknet olacak. zksync Era'dan önce zksync Lite'ı yani Wallet versiyonunu da kullanacağız. Büyük ihtimalle Wallet versiyonunu kullanmış olmak da airdrop kriterlerinden biri haline gelecek. Öncelikle airdroplar konusunda hiç tecrübeniz yoksa, MetaMask kullanmadıysanız, herhangi bir D E X'te işlem yapmadıysanız içiniz rahat olsun. Bu işlemlerin hepsi çok basit. Bizim E O X Capital Discord'unda olan arkadaşların birçoğu bu işlemlere aşina. Ama yine de hiç bilmiyorum diyorsanız öncelikle MetaMask eklentisini kurmanız lazım. MetaMask eklentisini kurduktan sonra MetaMask size bir on iki kelimelik bir şifreleme verecek. Bu on iki kelimeyi bir yere not alırsınız. Fiziki olarak tutmanızda fayda var. Bilgisayarda ya da telefonda herhangi bir sanal ortamda tutmayın. Bir not defterine not alıp saklayabilirsiniz. MetaMask'ımızı kurduktan sonra bu şekilde bizim bir MetaMask adresimiz olacak. Buradan bu MetaMask adresinizi kopyalayabilirsiniz. Aynı MetaMask'ı mobile de yükleyebilirsiniz. Mobilden kopyalayıp borsa hesabınızdan, bu Binance olabilir, KuCoin olabilir, Bitget olabilir. Herhangi bir borsa hesabın, hesabınızdan Ethereum ağında Ether göndereceğiz. Ben şu anda yaklaşık dört yüz kırk üç dolarlık Ether'i Ethereum ağına gönderdim. Bu işlemi yapamayan olursa Discord'dan bana yazabilir. Seve seve yardımcı olurum. Ether'lerimiz buraya geldikten sonra öncelikle toplam maliyetimiz dört yüz dolar olacak. Her ağ için yüz dolar ayırmayı planlıyorum. Ama ilk işlemlerde dört yüz dolarlık bakiyemizi tüm ağlarda çevirmek istiyorum. İşte öncelikle zksync ağında kullanacağız. İşte sonra Era'da, Layer Zero'da, Starknet'te ve Z K E V M üzerinde kullanacağız. Ama bu dört yüz doları işte yavaş yavaş işlem ücretleri düştükçe bu azalacak ama bunun tamamını bütün ağlarda kullanacağız. Son işlemden sonra bunları kalan miktarı dörde ayırıp bırakacağız ve haftalık olarak kullanmaya devam edeceğiz. İşte öncelikle MetaMask'ımızı kurduk, Ether'lerimizi gönderdik. Ethereum ağında MetaMask'ımız kaldı. Sonra sizden şu eklentiyi kurmanızı istiyorum. Chrome Web mağazasında Etherscan. Bu eklentiyi kurduktan sonra Ethereum Gas Fee ücretlerinin ne kadar olduğunu izleyebileceğiz. Şu şekilde bir eklentisi var. Şu anda internet bağlantımın yavaş olmasından dolayı göstermedi. Evet, şu an açıldı. Evet, şu anda otuz sekiz civarında Gwei. Buradan sürekli takip edeceğiz. otuzun altında yakaladığımda ben işlem yapıyorum. Özellikle sabah saatlerinde fee ücretleri çok daha uygun oluyor. Erken kalkanlar varsa sabah altı, yedi, sekiz civarında bu işlemleri rahatlıkla çok daha uygun ücretlere yapabilirler. Evet, Etherscan eklentimizi de kurduk. Burada devamlı gas fee ücreti gözümüzün önünde. Son olarak ağ kurmak istediğimizde chainlist nokta org'u kullanıyoruz. Mesela Z K Sync era yazıyorum buraya. Hemen geliyor. Buradan wallet'ımızı bağlıyoruz. Connect Wallet. Evet, ben de zaten bağlı olduğundan tekrar bağlama işlemi yapmadı. Add to MetaMask dediğimizde sizde eğer zksync era ağı yoksa bu ağı cüzdanınıza kuracak. Kuracağımız tüm ağları chainlist nokta org üzerinden kuracağız. İlk işlemimiz Ethereum ana ağında olduğundan şu anda herhangi bir ağ ekleme işlemi yapmıyor. Bunu da anlattığımıza göre hemen zksync Wallet uygulamasına geçip öncelikle Ethereum ağında bulunan Ether'lerimizi buraya aktaralım. Evet, şöyle bir kısmı var. Bunların linklerinin hepsini videonun altına bırakacağım. Lite nokta zksync nokta i o transaction deposit şeklinde bir adresi var. Bu sayfaya geldiğimizde cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra bizden bu-, buraya ne kadar E T H deposit etmek istediğimizi soruyor. sıfır nokta yirmi iki yani yaklaşık dört yüz dolarlık Ether'i deposit etmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gas fee biraz yüksek. Bakalım ne kadarlık bir fee ücreti çıkartıyor. Yani gas fee elli civarındayken bize yaklaşık sekiz dolarlık bir fee ücreti çıkartıyor. Bu işlemi şimdi yapmayacağım. Muhtemelen birazdan fee'ler düşecek çünkü az önce otuz civarındaydı. Bazen mint esnasına denk gelebiliyoruz veya bir meme token'da hype oluşabiliyor. O anlık gas fee yükselişlerinde işlem yapmamaya özen gösterelim. Birazdan gas fee düşecek muhtemelen. Düştükten sonra Ether'lerimizi geçirelim. Burada en az maliyetle en fazla faydayı sağlamaya çalışacağız. Bu yüzden çok dikkat ediyorum. Şu an her bir dolarımız değerli. O yüzden yaptığımız işlemlerde fee ücretlerine son derece dikkat edeceğiz. Evet, Gateway otuz civarında yakaladım şu anda. sıfır nokta yirmi iki Ether'i zksync tarafına geçiriyorum şu anda. beş dolar civarında bir fee ödemesi yaptık. Ether'lerimiz zksync Wallet'a geçtikten sonra işleme devam edeceğim. Evet, bakiyemiz şu anda zksync Wallet üzerinden görünüyor. Hemen swap yaparak başlayalım. Şuradaki swap butonuna tıkladığımızda bizi Zigzag Exchange üzerinden gönderiyor. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Hemen bizden bir imza istiyor. İmza onayımızı da verdik. Evet, zksync hesabını aktif etmemiz için bir dolar seksen bir centlik bir işlem ücreti var. Hemen onu da imzalıyorum. zksync Wallet'ta ilk defa işlem yapacağımızda bir nevi Wallet'ı aktif etmemiz gerekiyor. Burada biraz işlem yaparak hacim kasmaya çalışacağım. sıfır nokta iki Ethereum'u U S D C'ye çevirelim.
İşlemimiz gerçekleşti. Burada en azından beş on T X kasıp yine hacim oluşturalım. Hacim oluşturalım. İşlemleri farklı günlerde de yapabilirsiniz ama şimdi hızlıca A K'mizi bütün ağlarda gezdireceğimiz için en başta üç dört işlem yapıp daha sonrasında buraya dönüş yapabilirsiniz. zksync Wallet'a geliyorum tekrar. Evet, şu an gördüğünüz üzere E T H ve U S D C olarak bakiyelerim bu şekilde görünüyor. Şu anda tek tik var. Bakiyeler onaylı konuma geldikten sonra buralarda çift tik olduğunu göreceksiniz. Şurada bir N F Ts bölümü var. Burada Mint N F T diyerek N F T eklemek istiyorum buraya. Cüzdandaki farklı bir işlemi de yapmış olalım. Bunun için Pinata'ya gidiyoruz. Pinata'da kendi N F T'lerimizi oluşturabildiğimiz bir bölüm var. Üzerinden hesabımızı oluşturup giriş yaptıktan sonra Add Files kısmına geliyoruz. Burada File seçiyoruz. Herhangi bir resim seçebiliriz. Ben bir tane banner seçtim. Upload diyorum. Evet, şu anda oluşturdu. Şuradan bu S I D denilen Content Identifier kısmını kopyaladım ve zksync Wallet'a dönüyorum. Bu kısma yapıştırıyorum. N F T'ye buradan da imza veriyorum. Mint N F T diyorum. Yaklaşık yirmi centlik bir ücreti var. Evet, N F T mint işlemini de tamamladık. Zigzag'a dönüş yapıyorum tekrardan. Hemen U S D C'lerim ile Ether alacağım. İkinci işlemimizi de yaptık. zksync Wallet üzerinden son yapacağımız işlem de Gitcoin üzerinden bağış olacak. Hemen Gitcoin kısmına geliyorum. Gitcoin'de bir hesap oluşturmak için GitHub hesabınızın olması gerekiyor. Öncelikle bir GitHub hesabı oluşturup daha sonrasında bu hesap ile Gitcoin'e giriş yapabilirsiniz. Bounties kısmında bağış yapabileceğimiz projeler mevcut. Grants dönemlerinde çok daha fazla proje açık oluyor ve Grants dönemlerinde bonuslu bir şekilde bağış yapabiliyoruz. Bu yüzden Gitcoin'in Grants dönemlerini takip ederseniz ve bu dönemlerde de bağış yaparsanız çok daha iyi olur. Hemen çok fazla uğraşmadan Space Fee seçtim ve chart'a ekledim. Sepete gidiyorum. E T seçiyorum. Evet, minimum bağış yapabildiğimiz bir miktar var. Hemen minimum üzerine çıktım. Buradan ödemeyi nereden yapacağımızı seçebiliyoruz. Ethereum Mainnet ağından, Polygon'dan ya da zksync Wallet üzerinden. Hemen zksync seçiyorum. MetaMask'ımı bağlıyorum. Bizi zksync Checkout kısmına gönderdi. Burada yine wallet bağlamam gerekecek. Wallet'ımı bağladım ve imza verdim. Ödemeyi tamamla diyorum.
Son imzaları da verdim ve bağış ödemem tamamlandı. Bitcoin üzerinden bağışımızı tamamladık. zksync Wallet kısmı için öncelikle Ether'lerimizi Ethereum ana ağından zksync Lite ağına gönderdik. Zigzag üzerinden swap yaptık. Ben şu anda altı swap yaptım. Başlangıç için yeterli olduğunu düşünüyorum. N F T kısmından bir, bir adet N F T ekledik. Yaptığımız işlemler sonucunda elimizde kalan Ether'leri diğer ağlarda işlem yapmak için tekrar Ethereum Mainnet ağına göndereceğim. Son olarak zksync Wallet üzerinde bulunan Ether'leri Ethereum ana ağına gönderiyorum. Ethereum ana ağından zksync Era ağına gönderip işlemlerimize orada devam edeceğiz. Ethereum Bridge işlemini onaylıyorum. Evet, otuz dakika ile yedi saat arasında değişebileceğini söylüyor. İşleme imzamızı verdik. Yaklaşık altı dolar altmış üç centlik bir fee ödemesi de burada yaptık. En fazla fee'leri zaten genelde bridge işlemlerine veriyoruz. Ağlar arasında köprü yaptığımızda genellikle beş ila on dolar arasında fee ücretleri ödüyoruz. Yaktığımız fee'lerin büyük bir kısmını da bunlar oluşturuyor. zksync Lite kısmını tamamladık. Bundan sonra era ile işlemlerimize devam edeceğiz. Airdrop Challenge serimizin ilk videosunu da tamamlamış olduk. Öncelikle bu videoyu yayınlayarak başlamayı düşünüyorum. Sonrasında arka arkaya diğer videolar da gelecek. Burada takıldığınız herhangi bir işlem olursa veya cüzdan oluşturamadım, içine Ether atamadım ya da farklı bir işlemde sorun yaşadım diyen varsa aşağıya bırakacağım Evox Capital Discord'u üzerinden bana ulaşabilir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Video serisinin devamı hızlı bir şekilde gelecek. Herkese çok teşekkürler. Bol kazançlar dilerim.